İyi akşamlar arkadaşlar. Mutlak Değer Yayıncılık'tan güzel bir olasılık sorusuyla XYZ videolarına devam ediyoruz. Hemen bakalım sorumuza. Ali, Derya, Burak ve Cem adlı 4 arkadaş şekildeki gibi bir masa etrafında oturacaktır. Ali ile Cem'in karşılıklı oturma olasılığı nedir? İlk önce biliyorsunuz olasılık istenilen durumlar bölü tüm durumlarla hesaplanacaktı arkadaşlar. İlk önce bu 4 kişi bu masanın etrafında kaç farklı şekilde oturabilir bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu 4'ü kendi işlerinde yer değiştirebilir deyip 4 faktöriyel kadar farklı şekilde oturabileceklerini iddia edeceğiz. Daha sonra Ali ile Cem'in karşılıklı oturması durumlarını konuşacağız. Peki Ali ile Cem karşılıklı oturur ama hangisi nerede oturur bunu bilmediğimiz için kendi işlerindeki sıralamalarını alıyorum. 2 faktöriyel. Tabii ki Ali ile Cem karşılıklı oturacaksa Burak'la Derya da karşılıklı oturacaktır. Bunlar da kendi işlerinde yer değiştirebilir. Bir 2 faktöriyel daha gelecek. Daha sonra ne düşüneceğiz arkadaşlar? Ali ile Cem'i alıp Burak'la Derya'yı alıp bunları kendi işlerinde yer değiştirebileceğimizi iddia edeceğiz. Bunları bir kişi, bunları da bir kişi gibi düşündüğünüzde bunlar da kendi işlerinde iki farklı şekilde sıralanacaktır. 1 çarpı 2 faktöriyel daha gelecektir. Peki yukarısı 2, 2, 2, 8, aşağısı 4 faktöriyel 24. İstenilen olasılık 1 bölü 3 ihtimalle gerçekleşir diyoruz arkadaşlar.